Bir günden on yedi yıl fark doğar mı? E, bu çok önemli bir soru.
Hı.
Kesinlikle dikkate alınması
Bunu bana, bu, bak, bakın bunu da çok soran var. Şimdi siz sorunca aklıma geldi. Ya işte diyor ki yirmi günüm var.
çok önemli bir konu.
Bunun için on yedi yıl mağduriyet niye yaşayayım ben diyor. Bu da çok.
Evet, çok büyük bir, bakın yedi bin beş yüz lira aylık olduktan sonra yıllık doksan bin lira demek, on yedi yılda bir buçuk milyondan fazla bir maliyet var. Yani işçinin bugün dokuz Eylül'de sigortaya giren altmış yaşında, sekiz Eylül'de sigortaya giren doksan dokuz yılı için, kırk üç yaşında emekli olduğunda on yedi senelik farkın bugün taban tutarda emekli maaşı karşılığı bir buçuk milyon. bir buçuk milyon çok ağır bir fatura.
Çok çok.
Yani bu maalesef emekçiye alın teri dökene kesilmemesi gereken bir fatura. Burada bir düzenleme gerekiyor. Yani kırk üç olmaz da işte kırk beş olur belki, sıralı iki bin sekize kadar hep söyledik. iki bin sekizden sonra zaten kademeli sistem var. Kadınlar için elli sekizden başlıyor altmış beşe kadar. Erkekler için altmıştan başlıyor altmış beşe kadar. iki bin ile iki bin sekiz arasında bir kademe olsa, işte kırk üç olmasa da iki binler kırk beş olur da iki bin birler kırk altı olur da böyle bir belki bir düzenleme yapılır.
Hmm.
Ve bu şekilde o çalışanlarımızın da hakkı korunur. iki milyon, üç milyon, beş milyon E Y T'li varsa öbür tarafta da on milyon iki bin yılından sonra çalışan var he. Yani eğer mukayese edersek E Y T'li sayısı beş milyonsa şu an Türkiye'de işte yirmi beş milyon çalışan varsa on milyonu da iki bin ile iki bin sekiz arasında sigortaya girer. E Y T'nin iki katı kadar fazla vatandaş var burada. E bu vatandaşların da hakları var. E iki bin yılında girenin iki sene sonra yirmi beş senesi doluyor. Yani biz yıllardır E Y T'yi anlatıyoruz. iki sene sonra da iki binli yıllardaki vatandaşlarımızın haklarını konuşacağız.
Haklarını konuşacağız, evet.
Ki iki binde sigortaya giren bugün askerlikle E Y T'li oluyor biliyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Yani yirmi beş yılda oluyor. Konuşulacak çok mesele var.
Çok çok kesinlikle.
Yani bunları geçen hafta da değindik.
Yani nereye elinizi koysanız aslında diğer taraftan farklı bir mağduriyet ortaya çıkabilir. O yüzden de bunu...
Kesinlikle düzelmeyi bekleyen sosyal güvenlik problemleri var.
Evet, çok haklısınız.